Kader sizi birleştirdi. Kader konuşunca insan susarmış. Siz bir arada oldukça, aynı yöne baktıkça, ikiniz yan yana oldukça o kan dökülmez. Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz demişler. Bu meselenin çözülmesini istiyorsanız dik durun. Kimsenin önünde eğilmeyin. Birbirinize arka çıkmazsanız bu iki ailede sonunda acı çeker.
Dilancığım, müsait misin? İşin yoksa gel mutfağa diyecektim. Hem bana yardım etmiş olursun hem de biraz kafan dağılır.
Evet. İyi olur sahiden de. Düşünmekten başıma ağrılar girdi.
Ha, malzemeleri çıkardın mı kızım?
Hepsini çıkardım annem. Sen de bir bak da eksik gedik kalmasın.
Şuradan sarımsakları çıkar kızım. Patlıcan kebabına 2 diş koyarız. Bulgur köfte için de pul biberle kimyon çıkartıver. Sen de Gül'e yardım ediver Dilan kızım.
Olur abla. Hemen ellerimi yıkayayım, başlıyorum.
Bu konakta yıllar içinde çok şey değişti ama Ramazan'ın ilk iftarı geleneği hiç değişmedi. Her Ramazan ilk iftarı evin geliniyle kocası hazırlar. Adet böyledir. Yıllar yılı Ayten Hanım'la Kudret Bey Ramazan'ın ilk iftarı birlikte mutfağa girerlerdi. İftar yemeği onlardan sorulurdu. Ben de mutfakta yanlarında bulunurdum tabii. Benden bir şey istediklerinde yardımcı olurdum. Ama asıl iş onlarındı. İlk akşam için bize nefis ziyafetler hazırlarlardı. Artık evin beyi ve gelini sen ve Baran Bey oğlum olduğun için...
O gelenek gelinim Ayten Toprak olduğunda bitti. Şimdi hemen çık mutfaktan.
İlk iftarımız bize özeldir. Sen bizim gelinimiz değilsin. Hiçbir zamanda olmayacaksın. O kirli ellerinin o nimete değmesini istemiyorum.
Dur.
Karışma Baran.
Babaanne, odana çık ve iftara kadar dinlen.
O kızın ellerinin değdiği hiçbir yemeği yemem.
Babaanne, ilk iftardan gereksiz gerginlik istemiyorum.
Bu konağın şimdi...
Bitti. Konağın geleneği olduğu yerden devam edecek. Gelin hanımla hazırlayacağız ilk iftar sofrasını. Hadi. Ne duruyorsun, yardım etmeyecek misin?
Bunu arıyorsun galiba. Sen onu kesmeye başla, ben de bunları doğrayayım. Öyle kesilmez yalnız.
Ben böyle kesiyorum.
Kesemiyorsun ama işte.
Ver şunu.
Hiç kesememişsin bile.
Allah Allah. İşime karışma. Sen kendi işine bak.
Verir misin?
Elimden çekme. Al kendin yap.